Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Enbiya Suresi 8. sayfada beraberiz. Ve anlamında min danden ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Şu şekilde. Şeyatini yani şeytanlardan, men, menin anlamı normalde kim gibi. Çoğunlukla Kur'an-ı Kerim'de an en kimse yani yagusune derken dalgıçlık etmek, dalan kimse, şeytanlardan, lehu onun için dalan kimseler ve ya'melune yapan, amelen iş yapan. Burada amelen ifadesi nesne olduğu için şu şekilde enle bitiyor. Dune zalik. Dune yerine, başka anlamda. Zalike bu demek. Bundan başka işler yapan şeytanlardan ve kunne yani onun için dalgıçlık yapan ve bundan başka işler yapan şeytanlar. Şeytanlar da vardır. Şu ve minen şeyatini derken ve kunne idik yani biz idik, şu ne olunca biz, lehum biz onlar için, hafızin onlar için koruyucu idik. Buradaki hafızine olmasının sebebi şuradaki kunne yani kâneden sonra burası hafızin şeklinde oluyor. Ve Eyyub'u iz hani nede hani o nida etmişti. Niyazda bulunmuştu, yalvarmıştı. Rabbehu Rabbine, enni ben ya da messeniye, şurada messeni bana, messeniye durru bana zarar dokundu. Bu eddurru şurasının uğulu bitmesi bu ifadenin özne olduğunu gösterir. Bana zarar dokundu diye dua etti, yalvardı. Ve ente sen erhamu en merhametli, erhamur rahimin merhamet edenlerin en merhametlisisin. Ve bunun ardından istecebne, normalde burada istecebne biz cevap verdik. Ancak şu f'den dolayı festecebne şeklinde oluyor. Lehu ona dua, yani onun duasına cevap verdik. Fe ardından keşefne Kaldırdık, açtık. Keşefne me şey bihi onunla olan şeyi min danden min durrin zarardan onunla olan şeyi yani zarardan ona dokunan şeyi kaldırdık. Burada durrin olmasının sebebi şu minden dolayı bu şekilde. Mesela aynı kelime önünde el olduğu için ad-durru diye bitiyor. Ancak burada el olmadığı için durrin. Eğer el olsaydı ad-durri şeklinde biter. Ve bu da önünde min olduğu için bu şekilde değişiyor. Ve eteyne biz verdik. Hu ona, ehlehu ona ailesini ve mislehum ve onun benzerini, ma'ahum onlarla beraber onun benzerini, rahmeten rahmet olarak. Buradaki rahmeten ifadesi zarf olduğu için bu şekilde rahmeten diye bitiyor. Min danden, min indine katımızdan, indimizden ve zikra öğüt lil abidin li için demek, abidin kulluk edenler için onlara rahmet ve öğüt olmak üzere ailesini ve onunla beraber bir mislini katımızdan verdik. Ve İsmail'e ve İdris'e, İsmail'i ve İdris'i, bunlar hep nesne olduğu için e'li bitiyor. Yukarıda Eyyube, daha bu ayet içerisinde fiil yok ancak öncesinden an gibi ve İsmail'e ve İdris'e yani İsmail'i, İdris'i an ve Zelkifl. Zelkifl ifadesi şu Z bir şeye sahip olmak. El kifl ise sorumluluk, yükümlülük sahibi kimse olarak daha çok Zülküf Aleyhisselam'la bahsettiğimiz isim. Z olmasının sebebi nesne olduğu için burada Z oluyor. Kullun onlardan her biri min dande mines sabirin sabredenlerden. Burada mesela şurası abidun olacakken li'den dolayı abidin, burada sabirune olacakken minden dolayı sabirine oluyor. Onlardan her biri sabırlı kimselerdi. Ve edhalne dahil ettik, girdirdik hum onları fi Dade demek normalde. Ancak rahmetimize buradaki anlam olarak AE anlamı katıyor. Rahmetine, onları rahmetimize dahil ettik. Şuradaki fi'den dolayı burası rahmeti diye bitiyor. İnnehum şüphesiz onlar min danden mines salihin salih kimselerden idi. Burası da normalde salihune ancak minden dolayı salihine diye bitiyor. Ve zennuni, zennun balık sahibi, büyük balina gibi bir balık. Nun, Z ise sahibi. Daha çok Yunus Aleyhisselam için kullanılıyor. İz hani o zehebe gitmişti. Mugadiben kızgın ve öfkeli bir şekilde, kızgın bir şekilde gitmişti. Fe artık zanne zannetmişti. En len şu en makmek len ise geleceğe dair şeyin olmayacağını anlatmak için kullanılıyor. Len nekdira ona güç yetiremeyeceğimizi, aleyhi ona güç yetiremeyeceğimizi zannetmişti. Fe bunun ardından ne de dua etmişti. Fi zulumati, fi dade demek. Fi zulumati ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Fi zulumati karanlık içinde en anlam olarak diye elle ilahe le yok, ilahe ilah yok, ille ente ille hariç anlamında ya da den başka diye çevrilebilir. Ente senden başka ilah yok ya da ancak ilah olarak sen varsın şeklinde de çevirmek mümkün. Sübhaneke, Sübhaneke sen eksikliklerden, noksanlıklardan münezzehsin. Senin hiçbir eksiğin, noksanın yok. İnni şüphesiz ben, kuntu idim, min dandan demek, zalimin, min ez-zalimin, ben zalimlerdenim diye nida etmişti. Ya da zalimlerden oldum anlamda olabilir. Yani şuradaki kuntu idim şeklinde ya da zalimlerden oldum. Fe ardından festecebne yine istecebne cevap verdik. Lehu ona cevap verdik. Ve necceyne kurtardık. Şu ne olunca biz kurtardık anlamında. Minel gam, gamdan, kederden onu kurtardık ve kezalike bu şekilde nunci kurtarırız. Nuncil müminin, müminin ifadesi burada nesne olduğu için bu şekilde iyili bitiyor. Yani müminin sondan bir önceki hareke Y uzatmalı oluyor. Ve bu da i'le okunuyor. Müminin. Biz müminleri bu şekilde kurtarırız. Bu da bu tip kelimeler nesne ise bu şekilde ama özne ise mu'minune. Yine tümleç ise biraz önce gördüğümüz şurada min, li, yine min bu şekilde olunca bitişi aynı bakın. Sondan bir önceki hareketi y uzatması. Eğer özne olsaydı bu kelimeler her biri abidun, şu sabirun, bu salihune, bu mu'minune şeklinde olurdu. Ve Zekeriya, Zekeriya'yı an gibi iznade, hani o dua etmişti, yalvarmıştı. Rabbehu, Rabbine, Rabbi, Rabbim, la tezerni, le mame anlamda, tezerni bırakma, mi, tezer bırakma, ni beni, ferden bir ferd olarak yalnız başıma bırakma. Ve ente sen hayrul en hayırlısı, hayrul varisin sen varislerin en hayırlısı iken beni tek başıma bırakma ya da beni tek başıma bırakma, sen varislerin en hayırlısısın şeklinde. Festecebne yine cevap verdik. Lehu ona ve vehebne bağışladık, ihsan ettik. Ve vehebne lehu ona Yahya onun için, şuradaki lehu onun için Yahya'yı ihsan ettik, bağışladık ve aslahne ıslah ettik, düzelttik. Lehu onun için zevce hanımını elverişli bir hale getirdik şeklinde de çevriliyor. Islah ettik, düzelttik. İnnehum şüphesiz onlar kânu, kânu ifadesi idiler anlamında. Yukarıda kunne şeklinde gördük. Ya da şuradaki kuntu ben idim. Kânu onlar idiler. Kunne biz idik şeklinde. Dikkatlice baktığımızda hepsinde kef ve nun seslerini görüyoruz. Kef, nun, kun emri bu ol anlamında. Yusari'une koşuşturmak. Fi dade ve ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor şurada. Hayrati derken fil hayrati onlar hayırda koşuşurlardı. Ve yed'ûnene bize yed'ûne dua ederlerdi. Yed'ûne ne bize dua ederlerdi. Ragaben ragabe Ümit ederek, arayarak, rağbet ederek ve rahabe korkarak bize dua ederlerdi. Ve kânû ve onlar idiler. Lene bizim için haşi'in huşu duyarlardı. Ya da onlar bize gönülden bağlı kimselerdi diye buyuruyor Rabbimiz. Buradaki haşi'in oluşunun sebebi de şu kânudur. Kânu yani kunne olduğunda da kuntu olduğunda da hep ardındaki haberi Arapça tabirle bu şekilde iyiliği yapıyor. Normalde haşi'une ancak kânudan dolayı haşi'ine şeklinde oluyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.